Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Olimpos Tanrıları serimizin yedinci bölümünü çekeceğiz. Evet. Yeni görev geldikçe sürekli çekiyorum. Oo. Ne oluyor? Şu anda hiçbir şey anlamadım. Ha, adamlar gelecek. Athena. Athena şunlara da al. Bir dakika. Şu anda kim kime dumduma. Yani bu tehlikeli ya. Ee, biz öldük. Ha, zafer. Evet, bu değişik bir, bir dakika. Çok değişik ya. Ben bunu yani hiç yapamadığım da olmuştu. Çok karma karışık. Direkt bunu Afrodit'le zaten yap hemen. Afrodit'le bu işler basit oluyor genelde. Basit. Evet, hiçbir şey yapmadan nasıl kazandık? <laughs> Şu şeylerin menziline girmeden vururum vallahi ben. <laughs> Gelen kendi ölür. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Ya Athena. Ay, yanlış bastım bu arada. Sağlık kazanmak da iyidir.
Evet, aynen. Tamam, son birimler. Evet. Direkt önce bunu basıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Oha. Oha oha oha. Ayıptır be. Afrodit'le böyle bütün binaları kendime çekmeyi deneyeceğim. Öyle bir kazanmak. Hera, Afrodit. Oo, bizim birimler öldü. Ne oluyoruz? Full şey basacağım. Full bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Hadi ne oluyor? Lan bitsin artık. Kardeşim. Evet, her adı yargı maçında ölüyor. Hayır. Oo, zafer kazandık. Şükür bitebildiler. Gittikçe zorlaşıyor. Ben Artemis'i. Şimdi Hera sen yakın dövüş. Siz ortada bekleyeceksiniz. Hop hop hop. Ayıp ayıp. Oğlum nereden kaç tane alıyorsun? Babamı bu sefer kardeşim. Artemis öldü. Geçmiş olsun.
Artık Athena'nın bir şey yapması gerekiyordu. Ama ne yapması gerekiyordu onu bilemiyordu. Hera. Hera boş boş şeylere vurma. Gel şunlara vur. Abi arkadan ordu geliyor yalnız. Ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş. Tam bir kaos ortamı. Yanlış bastım bu arada. Bizimkiler anında yiyorlar yalnız. Aa, Hera kaldı. Hera da hiçbir şey yapamayacak gibi. Hadi lan. Ulan ne oldu? Oha. Oha. Evet. Evet, zaten bundan sonra da olmayacaktı. Bu arada ben Athena şeyini aldım. Geçen bölümde demiştim. Bir intikam varmış. Onu alalım. Bir iki, iki tane de maç yapar. Videoyu sonlandırırız. Full konsantreyim şu anda. Güzel. Duman ettik yalnız. Şunu basalım. Evet. Aa, Zeus öldü. Bunun da şey bitti ya. O zaman ya hok. Size Artemis. Tamam, biz Hera'yı koruyoruz. Hera da gereğini yapıyor.
Şaps. Şlaps. Bayağı güzel şu anda. Şuradan da bir maç yapalım, videoyu sonlandıralım. altmış sekiz level yalnız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dalıyorum. Oha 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 oha. Al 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 al, hemen al hemen al hemen al. Hemen arkadaşlar, hemen direkt şey basıyor. Cam bastırıyor. Oha oha oha. Çok iyi adam bu. O yüzden biraz iyi oynamam gerek. Full Apollon tapınağına diyeceğim de Artemis'in vurduğu şey hemen iyileştirir de. Hadi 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 alırız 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 biz bunları. Bas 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 bas. Allah ne verdiyse basıyorum şu anda. Hadi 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 hadi. Hadi. Güzel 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 güzel. Herkes buraya, herkes buraya. <laughs> Vuramıyoruz bile. Biz bu maçı kaybedeceğiz. Evet, kaybettik. iki bin on dokuz. Evet, bir videoyu da bitiriyoruz ve Olimpos Tanrıları işte yedi videosu burada bitiyor. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamı gelmesi için yedi like. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.